Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden boşaltım sisteminin soru çözümlerini anlatmaya devam ediyoruz, çözmeye devam ediyoruz. Bir insanın belirli bir süre içinde vücuduna aldığı sıvıdan daha fazla miktarda idrar çıkarmasına hangileri neden olabilir? Şimdi bakacağız abicim. Bir bardak su içip işte 5 bardaklık idrara çıkman nedenine bakacağız. Neden olabilir ona bakacağız. Şimdi bakın, birincisi, önce idrarın ne şekilde oluştuğuna bakmamız lazım. Ne şekilde oluştuğunu iyice kafaya anlarsak çok rahatlıkla çözebiliriz. Tamam mı? Şurası glomerulus'tu. Etrafı Bowman kapsülü, şurası proksimal, şurası Henle'nin ineni çıkanı, şurası distal, şurası da idrar toplama kanalıydı. Şimdi bakın abicim, İdrarın artabilmesi için birincisi süzülme olayının artması lazım. Süzülme olayı ne kadar artarsa kandaki suyun, işte moleküllerin, maddelerin nefronlara geçmesi lazım. Bir, süzülme olayını arttır. Süzülme olayını arttır. İkincisi, süzülme olayından sonraki mevzu neydi? Geri emilimdi. Geri emilim olayını azaltırsam, idrarın içerisindeki suyu eğer ki kana geri vermezsem, yani idrarla dışarı atarsam bol miktarda sıvıyı dışarı atmış olurum. O zaman bir, süzülmeyi arttıracağım. İkincisi geri emilim olayını azaltacağım ve böylece de idrar miktarını arttırmış olacağım. Süzülme miktarını nasıl arttırırım? Bir, süzülme neyle yapılıyordu? Şuradaki basınçla, değil mi? Buradaki basınç 76 idi. Geriye doğru, içine doğru çeken ozmotik basınç 25'ti. Buradan Bowman kapsülünden geri gitmesini sağlayan basınç 14'tü. 76 arasındaki fark, yani 26 ile 14 diyeyim, 26 diyeyim, tam hesap çıksın. Tamam mı? Şurası ne oldu? 40 mı oldu? Yani 76 40'tan fazla olduğu için her şekilde süzülme dışarıya çıkıyor. O zaman ben buradaki basıncı 76 değil de 96'ya çıkarabilirsem, yani arttırırsam bol miktarda sıvı geçer mi? Geçer. O zaman kan basıncı artarsa süzülme olayı artar mı? 1 artar. 2. Geri emilim olayını nasıl azaltabilirim? ADH hormonu veya aldosteron hormonu ne yapıyordu ADH hormonu? Şuradaki distal tüpteki porları açarak idrar içindeki suyun kana geçmesini sağlıyordu. O zaman ADH'ı azaltırsam ben suyu geri emmem abicim. Böylece suyu bol miktarda atarım. Veya aldosteron da aynısıydı. Aldosteron da sodyumu geri emiyordu. Sodyum tek başına geçmiyordu. Klorla geçiyordu. İkisi birden geçip ozmotik basıncı arttırıp ondan sonra suyu çekiyordu. O zaman aldosteron ve ADH hormonunu ben dip yaparsam, yani baskılarsam, Az salınmasına neden olursam böylece su idrarda kalmış olur. Böylece bol miktarda idrar dışarıya çıkmış olur. O zaman bakacağım. 1. Böbrek atar damarında kan basıncının azalması. Kan basıncının azalması. Hadi lan oradan, tamam mı? Kan basıncı azalırsa, buradaki kan basıncı azalırsa 76 değil de 50 olursa, 40 olursa karşı tarafa geçecek olan sıvı miktarı azalacaktır. O yüzden bunu geçtim. Biri geçtim. Böbrek kanallarından suyun geri emilimini sağlayan hormonun normalden az salgılanması. Eyvallah. Hormonu normalden az salgılarsam ne yapacağım abicim? Hormonun normalden az salgılanması sonrasında böylece idrarın içerisindeki su bol miktarda artmış olacak, değil mi? Böylece idrarla dışarıya atılan su miktarı fazla olmuş olacak abicim. Tamam mı? Onu da söyledik. Böbreklerden geçen kan akım hızının azalması. Lan böbreklerden geçen, şuradan geçen kan akım hızı azalırsa buradan karşıya geçecek olan madde miktarı da azalacaktır. Böylece az idrar oluşmuş olacaktır. Yani doğru cevabımız yalnız 2 Bolu şıkkı olarak karşımıza çıkmakta diyoruz. Bakalım abicim bir başka soruya geldik, bir başka soruya. Normal bir insanda KLM olarak adlandırılan 3 madde ile ilgili nefronda gerçekleşen bazı olaylar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Diyor ki K'da neymiş? Şu K maddesi süzülme ve tam geri emilim diyor. Süzülme ve tam geri emilim. Tamam. L maddesi süzülme ve kısmen geri emilim. M maddesi sadece salgılama. Salgılama. Şimdi bakacağım. Yorumu yapacağım. M maddesi salgılama olduğu için şıklardan gideceğim. Salgılananlar hangisi oluyordu? Penisilin oluyordu değil mi? Yani atık maddeler oluyordu. Hidrojen gibi, potasyum gibi değil mi? Dışarıya doğru atmak istediğin penisilin gibi, ilaç kalıntıları gibi maddeler oluyordu. Bu bir kere M maddesi kesinlikle penisilin abicim. Tamam mı? M maddesi kesinlikle penisilin. İki şıkka indirdik. Ya A ya C. Şimdi K maddesi ne oluyormuş? Süzülüyormuş ve tam geri emiliyormuş. Sağlıklı bir insanda süzülerek tam geri emilen ne vardı? Glikoz vardı, amino asit vardı. Süzülen ve tam geri emilen glikoz ve amino asit vardı. O zaman amino asit olacak abicim. Bu amino asit olacak K maddesi. Doğru cevap çıktı. Yarısı geri emilen hangisiydi? Üreydi. Hatırlayın. İdrar toplama kanalından ürenin yarısı geri emilirdi. Çünkü kanın pH'ını ayarlamak içindi. Doğru cevabımız Ceyhan. Arkadaşlar bu çıkmış bir soruydu. Bundan öncekiler de çıkmış sorular var aralarında. Ama bu çıkmış soru, direkt bunu almıştık. Bakalım bir başka soruya. Diyor ki vücut yukarıdakilerden hangileri tatlı sularda yaşayan balıkların özellikleridir? Özellikleridir. Neydi abicim? Tatlı suda yaşıyorsa hemen özellikle yazıyorum. Bak bir tatlı su. Tatlı suysa içerideki de tatlı suydu. Dışarıdaki de tatlı suydu. Bir, bu bol miktarda amonya idrarla atabilirdi. Tatlı su balıkları su içmezlerdi. Tatlı su balıkları tuzları dışarıdan alırlardı şeklinde yorumları vardı. <coughs> Ve tatlı su balıkları abicim, tatlı su balıkları bol miktarda idrarı işte amonyak suyla attıkları için seyreltik bir idrar oluşuyordu. Yani suyu kaybetmekten korkmazlardı. Ama tuzlu suya bak. Tuzlu su balıklarında dışarısı tuzlu, içerisinde balığın yapısı tatlı değil mi? Balığın içindeki su tatlı, dışarısı tuzlu. Bu balık bu tatlı suyu kaybetmek istemez. O yüzden amonyağı idrarla atmak istemez. Bunlar su içer, tuzlu tatlı su balıkları su içmez. Yorumlara bakacağız abicim. Diyor ki hemen bakalım bana ne diyor? Tatlı sularda yaşayan balıkların özelliklerindendir. Vücut sıvı derişiminin dış ortamın derişimiyle eşit olmasını sağlama. Abicim tam anlamıyla bu eşittir diyemem. Böyle bir şey yoktur. Tam anlamıyla buradaki su ve buradaki su birbirine tam eşittir diyemem. O yüzden bunu attım. Ha, yakındır. Birbirine yakındır ama tam anlamıyla eşit diyemem. Enerji kullanarak tuzu dışarıdan alma eyvallah doğrudur. Seyreltik idrar oluşturma eyvallah doğrudur. Su içmeme eyvallah doğrudur. Doğru cevabımız Edirne 2, 3, 4 olarak çıktı. Bir daha söylüyorum. Tatlı su balıklarındaki su dışarıdaki suya derişim olarak yakındır. Birbirinin kesinlikle aynısıdır diye bir yorum yapamam abicim. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Ve tuzu dışarıdan alacaklar. Olay bu kadar basit. Zaten içeride tuz üretemeyeceğine göre dışarıdan almak zorunda. Boşaltım, dolaşım ve sindirim sistemlerinin çalışmaları kararlı bir iç çevre sağlamak amacına yöneliktir. Yani homeostaziyi sağlayacaksın. Olay bu kadar. Bu prensip nedir diyor. Bu ifadelerden hangisinin karşılığıdır diyor. Bakacağım abicim. Starling hipotezi değil. Starling hipotezi dolaşım sisteminde kanın işte buradaki madde alışverişini sağlayan ne şekilde olduğunu gösterendir. Direkt zaten atlayalım. Yani homeostazi prensibi abicim. Direkt olarak kararlı bir iç çevre oluşturma prensibi diyoruz. Sağlıklı bir insanın nefronlarında görülen salgılama, geri emilme ve süzülme olayları ile ilgili olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur demiş. Tamam mı? 1. Birinci olay her zaman için pasif olarak gerçekleşir demiş. Arkadaşlar önce şunu bir söyleyelim. Şurası getirici, şurası götürücü. Aradaki neydi? Glomerulustu. Etrafında Bowman kapsülüydü. Şurası proksimaldi. Şurası Henle'nin ineniydi. Henle'nin çıkanıydı. Ondan sonra şöyle distal ve idrar toplama kanalından oluşuyordu. Buradan karşı tarafa madde geçmesine salgılama deniyordu ve süzülme deniyordu şuraya. Süzülme olayı deniyordu ve süzülme olayı arkadaşlar her zaman için pasif taşımayla meydana geliyordu. Çünkü süzülme olayının oluşabilmesi için buradaki kan basıncına bakılıyordu değil mi? Buradaki kan basıncı 76 idi. Kendine doğru çeken ozmotik basınç 25'ti. Bowman kapsülünden bu tarafa doğru ittiren basınç 14'tü. Buradaki basınç şu ikisinin toplamından fazla olduğu için karşı tarafa doğru süzülüyordu. Süzülme olayı her zaman için pasif taşımayla gerçekleşecekti. Salgılama olayı her zaman için aktif taşımayla olur ve salgılama olayı sadece tüplerden olur. Proksimal ve distal tüplerden sadece salgılama olayı meydana gelirdi. Geri emilme olayı ise önce Şöyle söyleyeyim. Pasif ve aktif taşıma ikisi birden gerçekleşirdi. Geri emilim olaylarında hem pasif taşıma hem aktif taşıma olayları gerçekleşir. Örnek mesela glikozu. Glikozu önce pasif alırsın ama glikozun tamamı emileceği için geri kalanını ne yapacaksın? Aktif taşımayla gönderirsin. Olay bu kadar basittir. Biri hangisi doğrudur? Birinci olay her zaman pasif olarak gerçekleşir. Geç. Birinci olay salgılamadır ve salgılama her zaman için aktiftir. İkinci olay her zaman için aktif olarak gerçekleşir. Geri emilme olayı pasif ve aktif olarak gerçekleşir. Tamam mı? Pasif olarak da mesela suyun emilmesi. Su aktif olarak geri emilmez ki, pasif olarak geri emilecektir. Üçüncü olay aktif taşıma ile gerçekleşir. Süzülme olayı her zaman için pasif taşımayla gerçekleşir. Nefronda ikinci olayın görüldüğü yüzey en azdır. İkinci olay geri emilme olan geri emilmenin görüldüğü yer en fazladır. Her yerde görülüyor geri emilim. Salgılama idrar oluşumunun son basamağını oluşturur. Eyvallah, salgılama idrar oluşumunun son basamağıdır. Bir, süzülmedir. İkincisi geri emilmedir. Üçüncüsü de salgılamadır. Bu olay sonrasında meydana gelen sıvıya idrar denir. İdrar içerisinde bulunan en fazla inorganik madde su, en fazla organik madde ise üredir abicim. Bunu bileceğiz. Sakın unutma. Bir çakal soruda karşı tarafa geçen maddenin glikoz ve amino asitin tamamı emiliyor. Kreatinin hiçbiri emilmiyor. Kreatin olduğu gibi dışarı atılır. Bu da gelecek sorulardan bir tanesidir diyoruz abicim. Aşağıdakilerden hangisi boşaltım organı değildir? Boşaltım organı, boşaltımın içerisinde yapılan bir organ. Akciğerler boşaltım organı, böbrekler boşaltım organı, deri boşaltım organı, üretrada boşaltım organının yapısında bulunan bir yer. Ama karaciğer arkadaşlar, karaciğer boşaltım organı diyemem. Boşaltıma yardımcı bir organ. Nasıl? O da şu. Karaciğer sadece amonyağı üreye çevirir. Bu kadar ama bir boşaltım organı değildir yani. Bakarsan, tamam mı? Üretra bunun içerisinde yer alan, böbreğin içerisinde yer alan bir boşaltımın yapılarından bir tanesidir diyoruz. Doğru cevap Adana olarak karşımıza çıkıyor abicim. Hangisi metabolik atık oluşmaz? Hangisi olamaz diyor. Hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar şimdi metabolik atık, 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 atık. Yani diyor ki hangisi boşaltımla alakalı değildir diyor. Bakın ben size ne öğrettim burada? Dışkılamanın boşaltım olmadığını ben size kafanıza vura vura öğretmeye çalışıyorum. Bir daha söylüyorum. Dışkılama boşaltım değildir. Dışkılamayı araya bitti. A şıkkı bağırsak lafını gördüğün zaman zaten zıpla. Bağırsaklardan emilmeden vücut dışına atılan glikoz bir boşaltım değildir abicim. Tamam mı? Yani dışkılama boşaltım değildir. Ama akciğerlerde vücut dışına atılan bak karbondioksit boşaltımdı. Hatırla. Proteini alıyordum. Sindirim yapıyordum. Neyi çıkardım açığa? Amino asiti. Sonra amino asiti solunuma sokuyordum. Amino asiti solunuma sokuyordum. Açığa ama solunuma sokmadan önce neyini uzaklaştırmam lazımdı?
Amino al sana amonyak kısmı, boşaltımın kralı. Amino asiti oksijenli solunumla parçaladığım zaman açığa ne çıkıyordu? Karbondioksit artı su. Abicim su terleme yoluyla, deri yoluyla veya nefes alıp verme akciğerlerle atılıyordu. Karbondioksit akciğerlerle atılıyordu, terlemeyle atılıyordu. Amonyak üreye çevriliyordu. Üreyle çevrildikten sonra böbreklerden veya terleme yoluyla dışarı atılabiliyordu. İşte bunlara bakacağım ben. Böbreklerden vücut dışına atılan üre, bağırsaklardan emilmeden dışına, bak safra bir metabolik atıktır abicim, tamam mı? Metabolik atıktır ama glikoz bir atık değildir lan. Glikoz besnin, yani beynin tek besin kaynağıdır. Tek besin kaynağıdır abicim. Bunu bileceğiz, tamam mı? Deriden terle vücut dışına atılan su aynı şekilde doğru cevabımız Adana olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar geldik bir şeyimizin daha sonuna, videomuzun daha sonuna. Halen kanalımıza abone değilsen Sen Anlat Hocam kanalına abone olmayı unutma. Aynı zamanda bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.